Haftaya altında yeniden ciddi bir sıçramayla uyandık. Özellikle Amerika'da dün gece yapılan açıklama, Savaş Bakanı'nın savaşa hazırlanıyoruz ifadesi altına yeniden trendi yukarı doğru çevirdi. Ve 1.80'ler civarında bugün 1.8'ler civarında yükselişle başladık altında. 4080 dolara geldi ons olarak onsu. Ben bu trendin yukarı doğru devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle içinde bulunduğumuz gün 10 Kasım. Takdir edersiniz ki Atatürk'ün ebediyete intikalinin 87. yılı. Ben Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı, sevgi, minnet, rahmet ve özlemle anıyorum. Bunu da açık olarak burada belirtmiş olayım. Türkiye'de ekonomi normal yönetilmiyor, yani doğru yönetilmiyor. Uygulanan politikalar doğru değil. 2 yıl önce göreve gelen Sayın Şimşek ve ekibi aslında neredeyse tam bir yıkıntıyı devraldılar. Enkaz diyemiyorum ama onu toparlamaya çalışıyorlar. Ancak tek boyutlu, yani tek bacaklı para politikasıyla bu işi taşımaya çalışıyorlar. Para politikasıyla bu işi taşıyabilmek mümkün değil. Çünkü para politikasının tek argümanı vardır, o faiz. Yukarı veya aşağı faiz yönlendirirsiniz. Ona göre piyasayı şekillendirirsiniz. Maliye politikasını devreye sokmadan ben Türkiye'de ne enflasyonun ne de normal düzenin akışı olarak doğru gideceği kanaatini taşımıyorum. Enflasyonu körükleyen temel nedenlerin başında bana göre kamunun fütursuzca ve ölçüsüzce harcamaları geliyor. Kamuyu kontrol altına alabilmenin şartı da maliye politikasını devreye sokabilmektir. Bugün maalesef 2 yıl önceki süreçte de bugünkü süreçte de maliye politikası layıkıyla devreye sokulmadı gerektiği gibi ve bunun eksikliğini yaşıyoruz. Enflasyon üzerinde çok ciddi baskılar oluşturuyor olması yönünde, gelişmesi yönünde enflasyonun. Yine enflasyonu körükleyen temel nedenlerden birisi de para basma meselesi. Son bir yılda Türkiye'de emisyon hacmi yaklaşık %40 arttı. Sırf kur korumalı mevduatı 800 milyar para bastık. Dolayısıyla bunlar piyasaya enflasyon olarak geliyor. Yani enflasyon neden düşmüyor diye sorarsanız ben para basıldığı için derim. Ben Merkez Bankası'nın bağımsızlığından yanayım ve Merkez Bankası'nın para basmama konusunun yasayla sabitlenmesini arzu ediyorum. Yani yasa çıkartılacak, Merkez Bankası hiçbir şartta para basmayacak. Enflasyonun düzelebilmesi için bu kesinlikle şart. Bir diğer taraftan da Türkiye'de olağanüstü dengesiz bir gelir adaleti var. Türkiye'deki temel problemlerimiz güven, şeffaflık, demokrasi, iletişimsizlik ve adil olmayan dağılım, gelir dağılımı. Umarım ben Ekonomi yönetimi bunların farkına varır. Gerçekten hukuk ve adaleti başa koymak üzere yeni reformlarla yepyeni adımlar atar. Aksi halde bugünkü politikayla ne ülkenin, ne Türkiye'nin, ne de ekonominin bir yere varabilme şansı yoktur. Döviz geçtiğimiz hafta sonu çok az prim yapmaya başladı. Yani süreç olarak aşağı yukarı 1 lira civarında bir artışı ihtiva etti. Ben yeniden dövizin kontrol altında tutulacağına ve faizlerin yüksek olacağına kanaat getiriyorum. Dolayısıyla Türkiye süratle rant ekonomisinden üretim ekonomisine geçmeli diye düşünüyorum.